Merhabalar, ben Doktor Levent Aydar, kulak burun boğaz uzmanıyım. Bugün sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Hadi başlayalım isterseniz. Nefes hayat kalitesini etkileyen bir şey tabii ki. Nefes hayat demek zaten. Yani nefes alamayan insanlar genelde sabah kalktıklarında bir yorgunluk hissederler, baş ağrısı, durum bozukluğu, enerjisi zayıftır. Yani böyle bir negatiflik vardır muhakkak. O nedenle nefes alamıyor mu acaba diye düşünmeleri lazım tabii ki. O nedenle genelde bu tür hastaların hekime başvurmaları, hekim tarafından muayene edilmeleri gerekmekte. Biz de ona göre değerlendiriyoruz. Zaten iki türlü seçenek sunuyoruz hastalarımıza. Ya sadece nefes almak mı istiyorsunuz ya da dışıyla beraber bir düzen oluşturmak istiyor musunuz diye burnunda. Olmuşken hani onu da olsanız beraber olsanız estetik kısmını da daha iyi olur diye tavsiyelerde bulunuyoruz. Görünüm psikolojiyi etkileyebilir. Yani bazı insanlarda çok daha fazla etkiler ama bazı insanlarda kendisiyle barışıktır, etkilemeyebilir. Ama biz bunları ayırmak zorundayız hekim olarak da. Çünkü bu yapılacak ameliyat sonuçta çok değiştirilebilir bir ameliyat olmayacaktır. O nedenle görünümünü iyi düşünüp, iyi ayarlayıp hastayı da çok takmayan bir hasta olması lazım. Yani çok titiz, çok takan, simetri hastası olan kişilerle bu işin olmayacağını söylemek lazım. Yani hani onlarla bu işi yapmak çok kolay olmayacaktır. O nedenle hasta seçimi bizim için önemli. Yani çok takan kişileri çok seçmiyoruz yani. Biz ne yapıyoruz? İşte bir Photoshop olayı yapıyoruz. Yani sonuçta bir görsel hazırlıyoruz ona. Hani en azından yandan böyle olabilir, yani buna benzeyebilir diye. Onun tepkilerini alıyoruz sonra hastamızın. Yani eğer ki severse, ha yani ben tamam bunu böyle olsa burnum mutlu olurum derse bize, o zaman anlaşıyoruz hastamızla. Yani o zaman karar veriyoruz. Tabii tam olarak şeklinin böyle olmayacağını ama buna benzer olacağını söylüyoruz. Çünkü bir eser anlaşması yapmıyoruz hastayla ama en azından bir fikir vermiş oluyoruz. Yani işte kemerin alındığında, burnu hafif kalktığında buna benzer bir görüntü olacağını söylüyoruz. O nedenle ona da soruyoruz bundan memnun musun diye. Evet olabilir derse o zaman demek ki psikolojisi hastanın ona hazır olmuş oluyor. Biz de ameliyat kararı vermiş oluyoruz.
Hastalar şimdi ameliyattan korkanlar var, korkmayanlar da var da korkanlar genelde birbirlerine soruyorlar. Olmuş arkadaşlarına, daha önce olmuş olanlara soruluyor. Ne gibi sorular soruluyor? İşte tampon olayı var bizim burnumuzda. İşte şişlik, morluk, o tür şeylerde ağrı olur mu çok? Tabii görünüş olarak o kadar yüzü şişen, moraran kişilerde ağrının da buna eşlik edeceğini düşünüyorlar. Ama yanlış bunlar tabii, yanlış bilgiler. Artık tampon olayımız yok. Yani tampon kullanmıyoruz. Silikon kalıp dediğimiz hava kanallı silikonlar kullanıyoruz. Ödem tabii ki olacaktır. Yani sonuçta bir kemik orada kesiliyor artık, piezo kullanıyoruz. Ultrasonik rinoplasti dediğimiz bir ödem olacaktır. Ama hani bu ödemin derecesi bazen kişiye göre de değişir. Yani yapısal olarak da değişebilir. Ama bu sürecin ağrılı olmadığını hep hastalarıma söylüyorum. Yani ilk gün zaten hastanede yatıyorsunuz. Orada gerekli müdahaleler yapılıyor. Ağrı kesiciler damar yoluyla veriliyor. Ama ertesi gün, daha ertesi günler normal hayatınıza dönebileceklerini söylüyorum muhakkak hastalarıma. O nedenle korkmalarına gerek olmadığını söylüyorum ben. Evet, hastalar geldiklerinde doğru doktoru buldum mu? Yani geldiklerinde hastaya biz anlatıyoruz. İşte sizin burnunuz bu şekilde olabilir diye. Ama başka yere de gitmiş oluyorlar bazen hastalar ya da ilk kez geldilerse bazen öneriyorum da yani birkaç yere gidin, sorun, bakın. Çünkü ürünler farklı oluyor. Her doktorun ürünü farklı olacak. Senin burnunu alıp sonra oluşturacağı burun hepsinin aynı olmayacak. O nedenle bu tercihte bu da çok önemli. Doktorla iletişim çok önemli. Ameliyat boyunca ya da ameliyat süresine kadar hani sorular, cevaplar, iletişim o da çok önemli. Yani doktoru doğru bulmak biraz da şeyle ilgili yani hem hastayla hem doktorla ilgili diyeyim. Ama bizim yani yaklaşımımız hastalara genelde ameliyat süresince yapacağımız şeyleri anlatmak, onu hazırlamakla geçtiği için bence ben doğru doktorum. Öyle söyleyebilirim.